Aşağı doğru kaydırınca bitmek bilmeyen bir liste var. Kaydırıyorsun ama bitmiyor. Neden biliyor musunuz? on sekiz bin beş yüz tane Gazze'de İsrail tarafından öldürülen çocuğun isimlerini Washington Post tek tek yazmış haberde. İsimler yazıyor. Bazılarının resimleri var, hikayesi var. İndir indir bitmiyor. Hani isimlere bakıyorum. O kadar böyle yüreğim böyle burkuldu ki üç yaşında, beş yaşında, yedi yaşında bakın on sekiz bin beş yüz tane çocuğun ismi var. Yani bunlar sadece rakam değil. on sekiz bin beş yüz kişi deyince havada kalıyor. Yok, bunların ismi var. Bunların hikayesi var. Mesela şu kız Eylül yedi yaşında öldürülmüş ya. Halası onun için diyor ki şu ana kadar gördüğüm en güzel çocuktu diyor. Hem iç hem dış güzellik olarak. Ve halası onun hakkında diyor ki sokakta yürürken diyor bir şey satın alacağımız zaman diyor satın almayı reddederdi diyor. Çünkü sokaktaki diğer çocuklar bizi görür ve onu alamazlar diye bir şey satın almamızı istemezdi diyor. Ya bu kadar böyle ruhu incecik olan bir kız çocuğu yedi yaşında öldürülmüş. Bitmiyor. Bir tane olsa neyse, bir tane değil on sekiz bin beş yüz tane Eylül var burada. Başka bir hikaye. Hala Ebu Saada on dört yaşında öldürülmüş. Hala resim yapmayı çok severmiş. Dabke diye bir dansları var. Onu yapmayı çok seven bir çocukmuş. Öldürülmüş. Kimle birlikte biliyor musunuz? Annesiyle birlikte. Erkek kardeşi varmış. Beş tane de kız kardeşiyle birlikte aynı anda öldürülmüş. Böyle aşağı doğru inerken bir şey çok fena kalbimi burktu. Çünkü hep böyle okuyorum işte yedi yaşında, sekiz yaşında, on yaşında şöyle bir ifade görmeye başladım. Heba Lubbat, killed before first birthday. Birinci yaş gününden önce öldürülmüş. Bebekken öldürülen o kadar çok burada çocuk var ki. Ya insanın yüreği burkuluyor. Ya bunları yapanlar, bu soykırımı yapanlar ne yapıyorlar? Uyuyorlar mı? Gözleri kör mü oldu? Anlamıyorlar mı? Hadi onlar zalim, hadi onlar şeytanlaşmış. Ama bütün bu insanların vicdanına ne oldu? Yani neden durdurulamıyor bu? Yani sekiz milyar insan yaşıyor dünyada. Ya hepimizin vicdanı birleştiğinde şu zulmü susturamıyor mu? Ya insanın yüreği paramparça oluyor. on sekiz bin beş yüz çocuk. Ha o çocuklar nerede şimdi? Cennete doğru yola çıktılar. Onlar için hiçbir sıkıntı yok. Onlar yaşayamadığı her şeyi yaşamak için mükemmel bir mutluluğa doğru yola çıktılar. Sorun kimde biliyor musunuz? Geride kalanlarda.